Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bitcoin nereye koşuyor konusunu ele alacağız. Hani son duruma bir bakacağız, son grafiklere bakacağız, teknik analiz yapacağız. Bu piyasadaki sert düşüşü gerektiren haberler var mı piyasada? Hangi Bitcoin haberleri var? Bunları bir ele alacağız. Dolayısıyla Bitcoin'e odaklanacağımız ve şu son harekete odaklanacağımız bir video olacak. Dünkü videomda da Bitcoin'i ele almıştım ama orada biraz daha olaya orta vadeli, en azından Mart ayı çerçevesinde bakmıştım. Burada daha kısa vadeli, birkaç gün içinde ne olabilir, buralardan alım fırsatı mıdır gibi konuları ele alalım istiyorum. Şimdi bilgisayarın başına geçelim ve hiç vakit kaybetmeden analizlerimize başlayalım. Evet, Bitcoin'de epeyce ciddi gerilemeler, düşüşler gördük. Bitcoin'de ve tabii ki kripto piyasasının genelinde. Şimdi bir teknik analiz bakımından bakalım bu satışlar nasıl durabilir? Bir kere bu satışların belki şeyiyle başlamak gerekiyor. Niye bunlar oluyor diye. Hani tabii ki şey olması, bu Trump'ın tarife konusu olumsuz etkiliyor bütün piyasaları. Ama o bütün etkilenen piyasalar çok az tepki verirken kripto tarafında çok daha yüksek oranlı tepkiler görüyoruz. Özünde işte Trump'ın Meksika'ya, Kanada'ya şey uygulaması, tarife uygulaması, Çin'e, yani bu tarifeler 4 Mart'ta başlayacak, netleşti gibi. Çin'e zaten %10 uygulamıştı. Şimdi bir %10 daha uygularım, eklerim falan dedi. Avrupa'ya gümrük vergileri uygulanması gündemde. Sürekli bir ticaret savaşı gündemi olduğu için bu da piyasaları biraz geriyor. Böyle bir genel, şu son dönemdeki satışlarda böyle bir genel neden var. Bunun da ötesinde biz hep neden söz ediyorduk? Kurumsal talepten söz ediyorduk. Ama bu kurumsal talep de hani şeyler tarafından gelen, bu ETF'ler tarafından gelen talep de özellikle 24 Şubat'tan bu yana eksi yönde. Hele ki 26 Şubat'ta bayağı ciddi yüksek miktarda bir çıkış oldu. Biz eskiden şunu hep anlatırdık. Ya herkes satıyor ama BlackRock satmıyor. BlackRock'ın da satıyor olması, hatta BlackRock'ın Coinbase'e Bitcoin, Ethereum gönderdiği satış için haberleri piyasayı çok bozdu ve biraz panik oluşmasını sağladı. Burada şeyi görüyoruz. Mesela şöyle baktığımız zaman ne zamandır? 18 Şubat'tan bu yana hep eksi çıkış var. Yani şöyle baktığımız zaman ETF'lerden çıkış var ve özellikle de hani 27 Şubat'ta da dün de ciddi miktarda çıkış olmuş ama esas 26 Şubat'ta 754 milyon dolarlık çıkış oldu. Hani tabii ki buradaki ETF'leri de tamamının kurumsal olduğunda varsaymamak gerekiyor. Yani bunlarda da bireysel müşteri de var, önemli bir kısmı. Hani bir kere Trend aşağı yönlü olunca, momentum kaybolunca, likidite koşullarının da kısa zamanda düzelmeyeceği anlaşılınca piyasada biraz olumsuz bir hava oluştu. Onu söyleyebiliriz. Bugünün özel bir durumu da ayrıca ayın 28'inde, ayın son günü bugün opsiyonlar sona eriyor. Bu opsiyonların sona ermesi de ekstradan bir oynaklık, fiyat oynaklığı yaratıyor. CME'deki işte şeyler, opsiyonlar söz konusu. Yani başka yerlerde de var, Binance'de de var. Ama esas büyük kısmı CME'deki opsiyonlar. Bir diğer konu, bu bir boşluktan söz ediliyor. Şöyle, hani vadeli tarafta Chicago Futures borsasında da 2017'den bu yana Bitcoin işlem görüyor. Ve normalde şeyler, kripto piyasaları nasıl işliyor? Sürekli açık. Dolayısıyla bir boşluk falan oluşmuyor kriptoda. Ama vadeli tarafta Chicago'da hafta sonu kapalı olduğu için işte orada bir boşluktan söz ediliyor. Tam olarak da 77.930 ile 80.670 arasında bir boşluk. Bu uzun zamandır konuşulan bir şey. Hani şimdilerde fiyatlar buralara geldiği için işte bu boşluğun esprisine deniyor ki bu boşluk bir çekim alanı oluşturur. Traderların bu aklında kalır. Daha sonradan boşluk oluştuğunda burasının doldurulması ihtiyacı hissedilir gibi gerekçeler var. Hani fiyatlar düştü mü de gerekçeler bol bol bulunur. Ben dünkü videomda da biraz bahsettim. Şimdi bu konular, bir de haberleri bitirelim. Haberler tarafını. Başka ne var? Bir de şimdi bizde Bitcoin'de büyük bir hikaye. Ne hikayesi? Bu eyaletlerin aslında daha büyüğü Amerikan Federal Hükümeti'nin Bitcoin alması. Ama orada bir duyuru gelmedi. Somut bir şey çıkmadı orada. O olabilir. Olursa piyasada çok ciddi bir tetikleyici etki yapabilir. Ama onun ötesinde 32 eyalette çeşitli aşamalarda şu anda Bitcoin rezervi hani oluşturulması konusu. Orada da birkaç eyaletten red çıktı veya olumsuz gitti. Mesela Montana'da red çıktı. Bu da biraz piyasayı bozdu. Ama bir taraftan da Utah'da ve Arizona'da artık işte son demleri hani kabul edilebilir gibi görüşler de var. Yani bu kadar çok eyaletten herhalde önemli bir kısmında bu kabul edilecektir. Çünkü bayağı aşamalardan, komisyondan geçti falan birçoğunda tartışıldı. Ve burada yapılan şeyler, projeksiyonlar 250 bin Bitcoin alabileceği bu şeylerin, eyaletlerin, Amerikan eyaletlerinin ve bu da yıllık üretilen, mine edilen Bitcoin'in 2,5 katı deniyor. Dolayısıyla burada böyle bir şey var. Yani bu türden bir haber piyasayı yukarı yönlü tetikleyebilir. Şimdi geldiğimiz noktada grafikte görüyoruz. Biraz karışık ama tabii ki uzun bir mum görüyoruz. Haftalık grafik bu. Ta 95 binlerden 80 bine geldik. Çok hızlı bir şekilde, şok bir şekilde fiyat geri çekildi. Hani altcoin'lerde bu düşüşlere alışığız ama Bitcoin'de de bunu görmüş olduk. Bu kadar hızlı bir fiyat düşüşünü.
Şimdi Bitcoin ile ilgili bir Fibonacci analizi yapmıştım ben. Dünkü videomda vardı. Ne oluyor Bitcoin? Hani bir yatay dönemi var. Sonra bir yükseliş yapıyor. Sonra geri çekiliyor. Bu yataydan yükselip geri çekildiğinde yüzde kaç oranında geri çekiliyor diye bakmıştık. Genellikle yükseldiğinin yarısını geri veriyor. Orası dip oluyor gibi bir sonuca varmıştık. Yani hem şurada hem de şurada. Bu geçen seneki Ekim'den itibaren şu Mart'a kadar olan yükselişte geri çekilme oranı %50 idi. %50 de hani bir Fibonacci oranı, biliyoruz ki bu yükselişlerde geri çekilme işte Fibonacci seviyeleri çerçevesinde olabiliyor. Burada 95 binde çok önemli bir Fibonacci bölgesindeydi ve burası direnç olarak çok uzun süre çalıştı. Ama buradan hızlıca böyle %38'i falan da hızlıca geçip %50'ye geldiğini görüyoruz. Daha önce iki sefer %50'de dip yapmıştı. Oradan tekrardan bir yükseliş trendine başlamıştı. An itibariyle işte o oralardayız. Yakın bölgelerdeyiz. Hani 80 binde düz bir sayı. Orası destek olarak çalışabilir. Ama fiyat bugün 78 bini falan, 78.500'ü falan gördü. Orası kırılırsa eğer bu sefer bir sonraki Fibonacci bölgesi %61 geri çekilme 72.200'de. Oraya da gidebilir. Hatta oralarda şey de var. Bu hani bir önceki Mart zirvesi de oralar 72.000, 73.000. Hani oralarda da bir önceki Mart zirvesine dokunup tekrardan yükselmesi gibi bir senaryoda konuşuluyor. Konuşulan senaryolar arasında. Benim ana senaryom Mart için 80 bindi. Daha Mart'a gelemeden 80 bine geldik. Ama bu 80 binin bir destek olarak çalışma ihtimali hala var. Şu anda da o civardayız ama bu destek tutmazsa bir sonraki ana hedef 73 bin gibi görünüyor. 72-73 bin o bölgeler ana destek bölgesi olarak görünüyor. Daha kötü bir senaryo ne olabilir? Hani şurada bir hatırlarsanız düşen trend hattımız vardı. Geçen sene Mart'tan ta Ağustos Eylül'e kadar devam eden. O düşen trend hattını tekrar acaba şey yapabilir mi? Oraya gelebilir mi? Orası da 66 bin, 65 bin falan gibi seviyeler. Hangi koşulda olur bu? Bu kadar karamsar bir tablo. Amerika'da resesyon olursa mesela. Şimdi bu Sahm kuralı nedeniyle işte getiri eğrisinin tersine dönmesi konusu vesilesiyle hala Amerika'da bir resesyon endişesi, şu anda veriler onu göstermemesine rağmen var. Arka tarafta bir resesyon endişesi var. Bunun kriptoya yansıması çok sert oluyor. Sadece tabii ki resesyon endişesi nedeniyle kripto düşüyor değil. Başka faktörler de var. Hani teknik analiz tarafı böyle. Şeyde RSI'da da hani momentum kayboldu. 50'nin altına düştük haftalık RSI. Bu ne demektir? Düşüş trendine girdik Bitcoin'de demektir. Şimdi Bitcoin RSI'da 70'i geçtiğinde satalım gibi bir yaklaşım doğru bir yaklaşım değil. Ama geçmiş veriler gösteriyor ki RSI haftalıkta 30'a gelirse oralar çok cazip seviyeler. Şu anda neredeyiz? Şu anda böyle 44 gibi bir noktadayız. Gördüğümüz gibi daha önce de buralara gelmiş ve buralardan dönmüş. Yani buraya geldi diye illa aşağıya devam edecek diye bir şey değil. Güçlü bir alım, tepki alımı gelirse buradan iş dönebilir. Şimdi burada 20 haftalık ortalama da 91 bin civarında. Oraya çok var ama haftanın şey olmasına da kapanışının olmasına da daha 2 gün var. 91 bin biraz daha şu anda artık daha zor gözüküyor bana. Ama hafta kapanmadan bir şey söyleyemeyiz. Yani şu piyasanın durumunu, bir hafta kapanışını görmek lazım ki daha net bir fikir edinelim Bitcoin tarafında. Ama bence bu seviyeler Bitcoin açısından cazip. Ben kendi adıma bir %20 bir nakitim kalmıştı. O onlarla hatta 80 binden bile değil, biraz daha yukarıdan kademeli Bitcoin aldım. Bitcoin'de şöyle bir rahatlık var altcoin'lere kıyasla. Yani düştüğünde diyelim ki düştü. Hani üzerine oturuyorsun, uzun vadeli saklıyorsun ve genellikle en kötü ihtimalle bir sene sonra o aldığın yere geliyor. Şimdi biraz daha hani indirim de oldu yani 108 bin neresi, 80 bin neresi. Onun için buralar bana alım için uygun geldi. Aldım ama daha fazla düşer mi? Elbette düşebilir. Söylediğim gibi hani Bitcoin'in öyle bir rahatlığı var. Altcoin'lerin modası geçebiliyor. Yani uzun süre tutmak, üzerine oturmak zorunda kalırsak şey olabiliyor. Onun yerine daha pırıltılı yeni altcoin'ler çıkabiliyor ama Bitcoin açısından öyle bir risk olmadığı için Bitcoin yatırımı biraz daha rahat. Tabii ki Bitcoin'deki getiriler altcoin'lerdekilere kıyasla en azından kağıt üzerinde potansiyel olarak daha az tabii ki. Riskle getiri bir orantısı var. Şöyle bir diğer grafiğe, günlük grafiğe bakacak olursak. Burada aslında Bitcoin'de sıkıntı yaratan konulardan bir tanesi, Bitcoin'de bir çift tepe biz yaptık. Yani şu 108 bin, 109 bin bölgesinde çift tepe yaptık ve geçemedik orayı. Şu hatırlayacak olanlar olacaktır mutlaka. 70 bin, 72 bin bölgesi de çok çok sağlam bir önce direnç bölgesiydi, sonra destek bölgesi haline geldi. Hani çok olumsuz bir senaryoda burasının da önemli bir destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. 200 günlük ortalama kabaca 82 binde. Onun da altındayız şu anda günlükte. Yani bugün biraz bir toparlama olursa görünüm daha olumlu hale gelecek. Burada tabii 20 günlük ortalamanın altına indikten sonra piyasa epeyce daha karamsar hale geldi. Onu da gördük. Hani teknik değerlendirmeler böyle.
Yine şöyle biraz uzun vade perspektifinden bakacak olursak bu sitede Into the Cryptoverse sitesinde Bitcoin'in uzun vadeli hareketi gösteriliyor. Şu yeşil çizgiler, ortadaki yeşil çizgi Bitcoin'in olması gereken, beklenen uzun yıllar ortalamasına göre fiyatı. Bazen kriptocular olarak büyük bir coşkuya kapılıyoruz. O zaman bu yeşillerden çıkıyoruz. Şu yukarıdaki kırmızıya doğru hareket ediyoruz. Orası da hani büyük coşku oluştuğunda Bitcoin fiyatının yukarıya doğru gittiği bir bölge. Bu logaritmik ölçekli bir grafik. Buradan şöyle baktığımız zaman neredeyiz diye uzun yıllar ortalamasına göre beklenen seviyeye geldik. Biraz iyimser bir noktadaydık. Şu anda baktığımız zaman görüyoruz ki şu ortadaki yeşil çizgi beklenen seviye Bitcoin'de buradayız. Bu da uzun vade tutabilecekler açısından bu seviyenin makul bir seviye olduğunu bize Bitcoin'de gösteriyor. Futures tarafındaki verileri incelediğimizde burada da yani benim dikkatimi çeken şu oldu. Şimdi son dönemde burada ne var? Büyük şeyler. Bir hani Binance büyük oyuncu. Kripto açısından en büyüğü. Bir de CME var. Bu Chicago borsası. Burada da hani vadeli işlemler yürüyor. Burada CME daha açık ara öndeydi Binance'e göre. Şu son dönemde bu CME'deki açık pozisyonlar azalmış görünüyor. Yani bu da bana şey düşündürüyor. Bu son hareketler ETF'lerden de biraz gördüğümüz için kurumsal tarafta bir çekilme var. İlgide azalma var. Risk iştahında azalma var. Belki bir süre sonra bu şeye de daha güçlü bir şekilde yansıyacak. Yani S&P'de hepi topu %4-4,5 düşüş oldu şu ana kadar. Belki Amerikan borsalarına da bu yansıyacak. Bir düzeltme piyasada olacak. Durum bu. Genişçe konuşmuş olduk. Bitcoin tarafında epeyce fiyat geri çekildi. Girmek isteyenler açısından bir fırsat olarak ben değerlendiriyorum. Ama tabii ki dibinde dibi var. Ne kadar iştahlı olduğumuza bağlı. Kademeli alım da değerlendirilebilir. Veya belki piyasa hızlı yükselirse ah ne güzel bir seviyeydi orası da denebilir ileride. Onu da yaşayarak göreceğiz. Durumlar böyle, bir genel değerlendirme yapmış olduk. Evet, yani sansasyonel düşüşler oldu. Ama hani şurada gördüğümüz gibi bu büyük resimde bu sansasyonel düşüşler aslında kriptoda her zaman görülen kriptonun alışıldık hareketleri. Sakin olacağız. Sükunetimizi koruyarak moralimizi yüksek tutmaya çalışacağız. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Selamlar.